Arkadaşlar biz bugün
Ne yapıyorsunuz siz böyle? Ben onu ev yapmamış mıydım size? Siz ne yapıyorsunuz?
Koptu koptu. Ben kaldım burada.
Bu evi niye böyle yıktınız şimdi? Ne yapıyorsunuz? Ya bir yerinize batarsa? Ay çiçeğime geldi Çınar. Çınar. Sakın. Çınar kızarım. Oğlum ağzına sokma bak. Aa, çok tehlikeli işler yapıyorsunuz ama. Toplayın hadi onları.
Toplamayacağız.
Aa Çınar. Çınar ben de sana bir daha ev yapmam. Tombişini de alıp giderim o zaman.
Ben de
Tombişi. Bu Çınar'ın tombişi. Merhaba arkadaşlar. Çınar. Çınar, tombişinle konuşmak ister misin?
Acı da
Çınar.
Ben biçinin önüne geçeceğim.
Aa, yapma. Tırnaklarını mı kesiyorsun? Tırnakları mı uzamış?
Tırnaklarını.
Tırnaklarını. Çınar.
Arkadaşlar ben gidiyorum, bize sen oldum.
Ne yapıyorsun? Az hareketlere bakar mısın ya?
Bay bay arkadaşlar.
Oğlum ya bir yerinize batar bak. Bak aa. Şaşkınlar, şaşkınlar, şaşkınlar.
Ben gelin oldum gelin.
Ne yap?
Gelin oldum ben.
<laughs> Çınar. Ne oldu?
Baba.
Anne oldum, ben de baba oldum.
Aa, evcilik mi oynuyorsunuz?
Ama ben ana olmak istiyorum.
Ben de baba olmak istiyorum.
Aa,
Aklımda
Babayız.
bak sen.
Ben
Mert'cim artık onları toplar mısın oğlum?
He?
Toplar mısın onları lütfen?
Ben de babayım.
Çınar. Çınar o zaman topla bunları bakalım eve. Topla.
Bizim evimiz bunda.
Yıkmışsın baksana artık evlilikten çıkmış. Allah bak bak bak. Mert yorulmadın mı bugün okulda Mert?
Ya Çınar. Ana
Hadi güzel bir şey yapın onlarla.
Yapıyorum ben.
Ne yapacaksın?
Robot.
<laughs> Evet şu an zaten robota benziyorsun, yürüyemedin.
Aa, robot yap. Aa, robot.
Çınar.
Anne bunu robot yapayım mı?
Oğlum, oğlum, oğlum. Ya batacak bir yerine ne yapıyorsun? Şu an hiç doğru bir hareket değil yaptığın hareket ama bak.
Yemek yok mu?
Mert.
Ben bunu yiyeceğim.
Ya oğlum.
Ben de olacağım.
Çınar toplayın hadi.
Aa, sopa buldum.
Çınar, Tombiş'i vereceğim, başka bir çocuğun olsun o.
Gel buraya.
Ben de çekeyim bunu.
Gel buraya.
Senin ayağını görecek büyük.
Tombiş'in hiç kimseyle paylaşmayı sevmiyor. <laughs>
Anne bak, tombiş. Tombiş buldum.
Tam bir buldum.
Tombiş.
Tam bir buldum.
Anne tombiş.
Tam bir
Mert'cim çıkar bak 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 bak. Çıkar mısın artık içinden?
Abla da
Çıkar mısın artık içinden anneciğim? Bak bir yerine falan batacak.
çıkamıyorum.
Ne demek çıkamıyorum? Bir de boynuna takmışsın.
köpek buldum.
Ben seviyorum bunu.
Köpek buldum.
Çıkarır mısın bak ama gözüne batar.
Köpek buldum.
Çıkamıyorum.
Köpek buldum.
Bağlı.
Köpek tam bir buldum.
Çık bakayım çabuk onun içinden. Bak nasıl çıktın.
Tam bir bebek buldum.
Çınar.
Tam bir köpek.
Hadi toplayın artık bunları, çekmeceye koyun.
Aa, ayağıma basıyor.
Ya batar bak işte. Ne diyorsun sen?
Oh, iyi oldu Çınar.
Senin ayağına battı.
Ya Çınar oh iyi oldu.
Neden?
Çınar çünkü attı.
Dur be Çınar.
Çınar ben kaçıyorum.
Abin atına bindi, Çınar gidiyor.
Açıyorum. Anne.
Çınar abin atına binmiş.
Anne.
Ben kapattım.
Yolu mu kapattın?
Anne Çınar polis.
Çınar yolu mu kapattın?
Anne Çınar trafik polisi.
<laughs> Ama onları toplayın ilk önce buradan.
Yapışıyor.
Çocuklar. Çocuk bak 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 hareketlere.
Bak bak bak.
Toplamazsınız oynayamazsınız ama buradan.
Baba.
Hadi oğlum toplayın burayı güzel güzel bak yine.
Gel.
Allah.
Doy.
Çocuklar diyorum.
Ben gidiyorum. Ben çamura bakacağım. Ya niye bakmıyorum çamura?
Doy. Doy.
O zaman sandalyeni kırayım.
Çınar.
Ben de
Ay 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 hayır Çınar.
trafik polisi kenardan gideyim. Anne.
<laughs> Çınar tutukladın mı?
Aha.
Anne. Dedim patlamaz ya.
<laughs> Çınar ne yapıyor? <laughs> Çınar boyna mı yapılıyor kelepçe?
Açıktı.
Çınar.
Kaçıyor.
Çınar.
Çamura battı.
<laughs>
Çamura battı. Çekici.
Oğlum bak hep eziyorsunuz ama onları.
Benzin bitti. Ay. Benzin bitti.
O zaman ben canım.
Ben.
Bak.
Doğru.
<laughs> Ay!
Anne. O zaman
Kaç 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 Mert, kaç Mert. Bak hayır öyle olmaz.
ben seni döveceğim şimdi.
Bak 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 ne yapıyorsun? Benzin mi dolduruyorsun ata?
Ben de Allah ben de siz.
Bak. <laughs>
Ya ah çapam dostum.
Baba vermiyor.
O zaman büyük savaş gelsin mi?
Gelsin.
Savaş, hayır savaş istemiyorum. Savaş istemiyorum. Hayır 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 çocuklar. Savaş istemiyorum dedim.
Ben istedim.
Ben hemen müdahale ediyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hayır kapatma.